Merhabalar değerli öğretmen arkadaşlarım.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün yine ailecek karşınızdayız. Şimdi arkadaşlar bir arkadaşımızın sorusuydu. Öğrencilerle sosyal medyada arkadaş olmak, WhatsApp gruplarının oluşturulması ve telefon numaramızın çocuklarda olması, onların numarasının bizde olması sıkıntı oluşturur mu ya da bunun durumu nedir yani? İlk önce bunun yönetmelik kısmına, yani kanuni kısmına bakacak olursak ben bununla alakalı olabilecek iki tane şey buldum. Nedir onlar? Birincisi bu işin hani fotoğraf, video paylaşılması mevzusu. Bu 2017 yılından önce işte 2015-2016 yıllarında falan sosyal medyada bizim öğrencilerle olan fotoğraf, video vesaire paylaşımlarımız tamamıyla yasaklanmıştı. Kesinlikle bununla alakalı çocukların göreceği şeyler paylaşmayın deniyordu. Ama 2017 yılında çıkan bir genelgeyle çocuklarla alakalı onlarla beraber olduğumuz fotoğraf, video, ses vesaire şeylerin paylaşılabileceği ama sadece çocukların psikolojik, hukuki, işte sosyolojik yönden etkilenebileceği şeyler olmamalı arkadaşlar bu görüntülerde.
Yani arkadaşlar sınıfta olan bir fotoğrafınızı paylaşabilirsiniz. Hani çok problem bir şey değil. Ya da törende öğrencilerle fotoğraf çekildiniz. Bunu paylaşabilirsiniz.
Evet, mesela
Bununla ilgili bir sorun yok.
sınıf maçları oldu. Beraber fotoğraf çekip paylaşabilirsiniz. Ben mesela Muş Endüstri Meslek'te paylaşmıştım yani. <laughs> Yani mesela güzel birer anı çocuklar için de sizin için de yani. Sonuçta biz de orada hayatımızı geçiriyoruz. Hani bu tip şeyler, çocukları etkilemeyecek şeyler paylaşılmasında sakınca yok. Bir diğer şey de arkadaşlar WhatsApp grupları mevzusunda şu anda zaten özellikle uzaktan eğitim sürecinde iyice arttı. WhatsApp gruplarının kurulması, yani sınıflar bazında, okul bazında vesaire ilçe milli eğitimlerce, il milli eğitimlerce teşvik ediliyor. Yani kurun deniyor. Öğretmenin içerisinde bulunduğu, hatta öğretmenlerin içerisinde bulunduğu WhatsApp grupları kurulması dediğim gibi teşvik ediliyor.
Evet, şu anda arkadaşlar benim 4-5 tane WhatsApp grubum var öğrencilerle birlikte olan. Çünkü canlı ders yapıyoruz. Bu canlı derste öğrencileri hadi ders başlıyor diye mesaj atıyoruz falan arada. O yüzden bu gruplarda ister istemez ekleniyorsunuz ve o şekilde öğrenciler sizin telefon numaranızı mutlaka ulaşıyorlar. Yani hani bunu engelleyemiyorsunuz.
Evet. Ya çocuklara anlık olarak hani bu şekilde ulaşabilmek, ödev verebilmek veya mesela canlı derse girmiyorlar bazen. Mesela iki kişi girmiş. Ben mesaj atıyorum çocuklara WhatsApp'tan. Güncel dünyanın hani bize getirdiği bir nimet, bunu kullanmak milli eğitimlerce de kabul edilen bir şey bu.
<laughs>
Ve bence yani hani bunu inkar etmenin bir anlamı yok yani.
Evet, yani şu da olabiliyor. Mesela şu anda tamam korona sürecindeyiz ama onun öncesinde de mesela rehberlik sınıflarınızla WhatsApp grubunun kurulması avantajlı oluyor arkadaşlar. Ne oluyor mesela, bir anda bir şey olmuş oluyor. İşte diyorsun ki hemen öğrenciye ulaşmam lazım, kendi sınıfımdaki öğrenci. Hemen akşam mesaj atabiliyorsunuz ya da hemen ulaşmanız gerektiği zaman çok avantajlı oluyor arkadaşlar.
Yani özellikle
Ama dikkat edin. Yani ben bunu geçen seneki okulumda yaşamıştım arkadaşlar WhatsApp grubunda. Ben çocuklarla bir WhatsApp grubu kurdum ama hiçbir kısıtlama yapmadım. Yani içlerinde ben olduğum için Ona göre davranırlar diye düşündüm. Akşam eve geldim okul çıkışında. Tabii yemek içme falan derken ben telefona 2-3 saat falan bakamadım. Telefonu bir elime aldım. 300-400 tane mesaj gelmiş. İçerisinde işte yok futbolcu fotoğrafı paylaşılmış. Yok ünlü bir oyuncunun fotoğrafı paylaşılmış falan. Sonra tabii hemen grubu iptal ettim. Herkesi durdurdum falan ama.
Sen de vallahi var ya, tepkin de büyük.
<laughs>
Benim bu seneki sınıfımda da ufak bir sıkıntı oldu. Yani benim gene telefona bakmıyor olduğum 1-2 saat içinde çocuklar orada bir kavgaya tutuşmaya dönmüş. Tabii hemen ben de tepkimi koyup grubu mesajlaşmaya kapattım 2-3 gün. Hani birazcık kendilerini anlasınlar istedim. Hemen yani burada ne yapmalıyız peki? Şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Sınıfınızdan var olan başkanınızı veya seçeceğiniz başkanı görevli hale getirin orada. Hani siz orada olmadığınız zaman o WhatsApp grubunun kontrolünü o sağlasın. Hani siz gördüğünüz zaman zaten siz sağlarsınız.
Ben artık şey yapıyorum.
Ben şu an bunu yapıyorum yani.
Gruba açtığım zaman sınıfa duyuruyorum. Arkadaşlar böyle böyle bir WhatsApp grubumuz var. Ben bunu da size önemli olan şeyleri paylaşacağım. Hani hepiniz katılmak zorundasınız. Ama saçma sapan muhabbetlerinizi, işte yapacağınız kendi aranızdaki geyiklerinizi falan bu gruba yansıtmayın. Eğer ki bu şekilde muhabbet yapmak istiyorsanız kendinize ek bir WhatsApp grubu kurabilirsiniz istediğiniz arkadaşlarınızla. Ama benim olduğum grupta sadece resmi konuşulacak diyorum.
Evet, bu da mantıklı yani. Çocukların orada hani daha muhabbetlerini çevireceği ek bir grup oluşturulabilir. Bunun yanı sıra bir başka maddemiz arkadaşlar, hani çocukların veya velilerin kötü durumlarını veya onlarla alakalı hani dalga geçilebilecek şeyler kesinlikle paylaşılmamalı. Bir öğretmenimiz böyle bir hata yapmıştı maalesef geçen seneydi. Bayağı hani kötü duruma girmişti kendisi. Yani bizim öyle hani okuldan değil, hani haberlerde gördüğümüz bir şeydi bu. O yüzden buna kesinlikle dikkat etmek lazım. Yani kişisel haklarına saygı göstererek bu paylaşımları yapmak mantıklı. Dolayısıyla arkadaşlar bu az önce de dediğimiz gibi WhatsApp gruplarında olduğumuzdan dolayı telefonumuz çocuklarda zaten var. Bu engellenemiyor dolayısıyla. Şunu da konuşabiliriz. Bizde de zaten hani eski öğretmenlerimizin numarası var. Yani benim hani ilkokuldaki matematik öğretmenimin, ilkokul sınıf öğretmenimin, lise öğretmenlerimin pek çoğunun, üniversitedeki hocalarımın telefonları hep bende var ve hiçbir sıkıntı oluşturmadı yani şu ana kadar.
Evet.
Sadece dikkatli olunması lazım. Sınırların net olması lazım. Öğrencilere karşı da tavrınızın net olması lazım. Benim hani Instagram'da mesajım herkese açık mesela. Çocuk bana soru atabiliyor. Bunda ne sakınca var ki? Ben de çözüp ona cevabını atıyorum.
Evet.
Konuşmaya çalışan olabilir. Önemli bir konu varsa, aciliyeti olan bir şey varsa yazabilir orada. Yani işte atıyorum, hocam annem öldü. Yarın işte projeyi getiremeyeceğim. Yani bunu WhatsApp'tan Veya işte Instagram'dan yazmasının ne sakıncası var? Hiçbir sakıncası yok bence yani. Zaten önünde bir engel de yok. Ama günlük bir muhabbet Instagram'dan mesaj atarak etmek isterse tabii ki bunu hemen net olarak sınırı koyacaksınız. Bana söyleyeceğim bir şey varsa yarın gel okulda teneffüste, hani sence önemli olan bir şey varsa gel söyle yani. İşte hocam bir derdim var vesaire.
Genellikle bu Instagram mesajları not dönemlerinde performans notları verildikten sonra bir artış gösteriyor arkadaşlar.
Evet, çok artıyor. Size oradan herkes ulaşabildiği için tabii WhatsApp'tan ulaşması için telefon gerekiyor.
<laughs>
Herkeste yok telefonunuz. Ama Instagram'da <laughs> herkes ulaşabiliyor.
Hocam şurada kalıyorum, notumu arttırın, burada kalıyorum, notumu arttırın diye sürekli yazıyorlar arkadaşlar. Ben Instagram üzerinden not muhabbeti de yapmak istemiyorum öğrencilerle.
Yok asla yani bu sınırı da koyun. Yani bir şey diyeceksen yarın gel okuldayım yani. Şimdi arkadaşlar bunu da düşündüğümüz zaman hocaları <laughs> bu konuda sınıflandırdım ben. <laughs> Bir aslacılar var. Yani bir kısım öğretmenlerimiz ben asla hiçbir çocukla numaramı vermem modunda olan <laughs> öğretmenlerimiz var. Bir bazenciler var, benim de içinde oldum. Bir de her zamancılar var. Yani bu konuda bütün çocuklar numaramı alabilir. Herkesi Facebook'tan eklerim falan modunda olanlar var. Şimdi arkadaşlar yani tabii ki her türlüsünün sıkıntısı olabilir. Ama ben hani hiçbir çocuğun eklenmemesi taraftarı değilim. Yani ben mesela Facebook'umda özellikle özel şeylerimiz paylaşılıyor. Yani çocuğumuzla, kendi özel hayatımızla ilgili vesaire. Dolayısıyla Facebook'uma her öğrenciyi almam. Kimleri alırım? Yani ancak hani bu çocuklardan hani bizimle abi kardeş moduna girmiş olan ve mezuniyete yaklaşmış olanları sadece veya mezun olmuş olanlardan bazılarını sadece Facebook'ta arkadaş olarak eklemişimdir. Zaten benim Instagram'da takibim açık. Facebook'ta takibim açık.
Evet.
Dolayısıyla yani beni isteyen takip edebiliyor. Ben de herkese açık olan gönderilerimi herkesin görebileceği şekilde paylaşıyorum zaten. Hani benim için sıkıntı yoksa herkese açık paylaşıyorum. Ama her şeyimi de herkesin görmesinin anlamı yok.
Yok.
Yani o yüzden hani herkesi kabul etmeniz zorunlu, herkesi kabul edin diye bir şey yok yani arkadaşlar. Bence herkesi de etmeyin. Bununla alakalı da bir şey anlatacağım. <laughs> Seri halde gidiyorum yani. Öğretmenliğimizin ilk yılında tabii ki daha bir sevgi pıtırcığı oluyorsunuz. <laughs> Eşim de aynısını hani yapmış veya yapan arkadaşlar da duydum.
Evet.
Başlıyorsunuz herkesi kabul etmeye. Yani hani hep beraber olalım. <laughs> Yani sosyal medyadan kabul edelim ki ne olacak?
Gizli saklımız yok. Gizli saklım yok diyorum nasıl olsa. Hani benim herkes biliyor zaten. O çocuklara ekliyorsunuz. Herkes geliyor, herkes geliyor, herkes geliyor.
Bunun sonuçları olabiliyor. Ne gibi? Mesela benim yaşadığım şey şuydu. Bir yaptığım paylaşıma hani lise arkadaşlarımdan bir tanesi ufaktan zıt bir şey söylemiş. Yani ben normalde onu önemsemem bile ya da hani ufaktan bir şey söylersin, konuşursun, geçersin yani. Bunu gören benim lisedeki öğrenciler aman Allah'ım bir saldırmışlar, bir saldırmışlar. Artık hani bir yerde buluşup kavga edelim moduna gelmişler yani.
<laughs>
Ben dedim ne oluyor ya? Orada hani şimşek çaktı yani. Dolayısıyla Facebook'ta tüm çocuklar olmamalı arkadaşlar. Yani seçici olmak daha mantıklı yani bunda diye düşünüyorum. Yani orada tabii ki şey yaptım yani hani seçici olmaya karar verdim ve düzenledim Facebook'umu. Başka ne olabilir? İkinci bir durum, ikinci bir oluşabilecek sıkıntı durumu. Sizi Facebook'ta ekledikten sonra tabii ki sizin orada işte bu sefer aile üyelerinize şey yapmaya başlıyorlar. Babama ekleyen ekleyeneydi ya. <laughs> İşte kardeşinizi, babanızı, yeğeninizi, bütün ailenizi eklemeye başlıyorlar. Bu yani hani bana çok güzel gelmedi yani dolayısıyla bu da sıkıntı oluşturabiliyor. Başka bir durum, özel hayatınızı paylaşıyorsunuz arkadaşlar. Az önce dediğim gibi hani yani çocuğunuzu, çoluğunuzu veya tatilinizi bilmem neyinizi paylaşıyorsunuz. Bu da çok her çocuğun görmesi <laughs> gerekli olan bir şey değil. Yani daha geçen gün bile Muş'taki öğrencilerimden bir ikisiyle konuştum. Bana soru atmışlar vesaire. Üniversitedeler şimdi bir kısmı. Yani onlarla konuştuğumu duyanlar diğer arkadaşları da bana Facebook'tan <laughs> arkadaşlık isteği göndermeye başlamışlar gene. Hemen başlıyorlar yani. Senin mezunlardan var mı Facebook'unda?
Var var, yani birkaç tane öğrencim var. Tabii onların yeri birazcık da bende ayrı yani. Hani onlar benim ilk öğrencilerim, ilk mezun oldukları zaman şu anda üniversiteyi bitirme aşamasına gelmeye başladılar artık. Hatta bitirenler var içlerinde. Yani onları tutuyorum ama şu anda yeni gelenleri birazcık daha duraksatıyorum.
Yani arkadaşlar kişiden kişiye değişiyor bu olay. Hani net bir durum söz konusu değil. Kanuni olarak da tam bir netlik yok. Dediğim gibi görüşler farklı farklı öğretmenler arasında da. Hani bazısı işte dediğim gibi aslacı, bazısı bazenci, bazısı da her zamancı. Yani siz de artık burada bizim tavsiyelerimize uyabilirsiniz veya kendiniz de deneyerek gözlemleyebilirsiniz. Yani eşimin mesela yurt nöbetleri esnasında çok yaşadığı hani mesela samimi olan öğretmenler olmuş mesela öğrencilerle.
Evet.
Yani ben hani çok doğru gelmiyor bana yani.
Yani öğrenciyle günlük olarak mesajlaşmak bilmiyorum. Bana çok mantıklı gelmiyor yani.
Yani her gün buluşmak dışarıda, hadi haftada bir buluşmak falan çok şey gelmiyor bana. Niye? Ya ben mesela şeyi seviyorum. Bazen de hoş bir anı olarak hatırlanmak güzel bir şey bence. Yani ben hani çocukların pek çoğunun hayatında hoş bir anı olarak hatırlanmak istiyorum. Tadında kalsın istiyorum. Benim muhabbetimi çok severler mesela. Niye? Çünkü yani tadında bırakıyorum ya. Okulda kalması, belli süreler içinde kalması çocukların hani tadı damağında kalıyor ve daha etkili olduğunu düşünüyorum yani. Hani tutup çocukla ben her gün konuşsam, her gün konuşsam, her gün konuşsam hepten şeye dönüyor yani. Hani arkadaş gel o zaman omzuna da vurayım yani. Hani bu moda dönüyor olay. Burada seçiminizi yapacaksınız. Yani tabii ki ben de dışarıda hiç görüşmedim bu çocuklarla. Görüştüm tabii ki yani. Özellikle bu Muş'ta çok hani iyi olduğumuz çocuklar vardı. Gidip çay içmişliğimiz vardır. Veya Hı hı.
Ben evime çağırdım mesela. Birkaç tanesini evime geldi, ağırladım, sohbet ettik, muhabbet ettik falan konuştuk. Öyle, o şekilde gönderdim ama çok fazla değil tabii. Bu 4 sene boyunca anca 3 defa falan olmuştur.
Ya biz mesela proje yarışmasına gidiyordum ben her sene. Çocuklardan tur atlayan çocuklarla mesela. Ya tabii ki Van'a yarışmaya gittiğimiz zaman çocuklara orada bir tatlı ısmarlamışımdır. Ya da orada gidip bir çay içmişizdir. Gezip tozmuşuzdur çocuklarla beraber. Ama dediğim gibi işte bak bunlar nadir olursa güzel olacak şeyler diye düşünüyorum. Tabii ki bu herkesin kendi görüşü arkadaşlar. Bunun yanında arkadaşlar yani telefonunuz da her zaman elinizde olmasın. Özellikle okulda ve sınıfta çok dikkatli olun. Özellikle sınıfın içerisinde ders esnasında ben telefonuma asla dokunmam mesela. Niye? Bunun da dersini bir arkadaşım üzerinden <laughs> aldım. Çocuklarla konuşuyoruz. İşte son 5 dakikası dersin. Çocuklar bana dediler ki hocam durduk yere ya bak ben hiçbir şey sormadım. Zaten başka hocalar hakkında da konuşmamak gerekir. Durduk yere matematikçi hocam sürekli telefon elinde. Nasıl, neyin elinde çocuklar? Hocam işte son 10 dakika bizi bırakmıştı hocamız. O zaman işte hep elindeydi telefon. Yani düşünün bak son 10 dakika bir telefonunuza bakmanız bile çocuklarda hep elinde hissini uyandırıp hep elinde diye millete anlatmalarını sağlıyor. Düşünün yani. Dolayısıyla yani telefon konusunda özellikle sınıfta ders esnasında asla elinize almamanız tavsiyemdir. Okulda da telefon elinizdeyken dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Yani çok fazla elinizde gezmesin telefon. Yani tavsiyem hani bu. Yoksa tabii ki istediğinizi yapabilirsiniz. Niye? Çünkü biz o çocuklara örneğiz arkadaşlar. Yani telefonun sürekli elinizde olunca çocuğa da bunu öğretmiş oluyorsun. Özellikle hani bu son dönemlerde bazı arkadaşların hani her gün sürekli video çekmesi vesaire. Hani bunlar çok doğru gelmiyor bana yani. Tabii ki ara sıra çocuklarla video çekebiliriz, fotoğraf paylaşabiliriz ama her gün değil, her ders değil. Yani bu birazcık hatalı bir davranış olur diye düşünüyorum. Konumuz bu şekilde arkadaşlar. Sosyal medya arkadaşlığı, telefon alıp verme ve WhatsApp grubu konusunda. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yine soracağınız sorular olursa buradayız biz. Sormayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için, abone olduğunuz için, takip ettiğiniz için sağ olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Görüşmek üzere.